Bugün konumuz Anadolu'yu şekillendiren imparatorluk, yani Anadolu Selçukluları. Peki bu dönüşümü kim başlattı? Cevap, göçebe kökenli inanılmaz bir hanedanda gizli. Kökenlerinden miraslarına, işte tüm hikayelerini ele alacağımız beş ana başlık. Her şey Bozkırlar'da başladı. Selçuklular, Oğuz Türklerinin bir kolu olan göçebe bir boydu. Yüzyıllar süren bu yolculuk, tek bir olayla zirveye ulaştı ve tarihi değiştirdi. İşte o yıl, milattan sonra 1071, dünya tarihini değiştiren Malazgirt Savaşı'nın yapıldığı o an. Sultan Alparslan'ın askeri dehası sayesinde Bizans İmparatoru esir alındı ve Anadolu'nun kapıları açıldı. Ve fethedilen bu topraklarda yeni bir devlet doğdu. Anadolu Selçuklu, yani Rum Sultanlığı. Birbiri ardına gelen güçlü sultanlar, devleti 13. yüzyıldaki altın çağına ulaştırdı. Peki yaşamları nasıldı? Göçebe kökenlerini Fars yönetim sanatıyla birleştiren özgün bir yapı kurdular. Bu imparatorluğun can damarı ise kesinlikle ticaret ve kurdukları bağlantılardı. Bunun için de kervansaray ya da han denilen devasa taş yapılarla dolu bir ağ kurdular. İşte bu ağ ticaret yollarını güvenli hale getirerek Selçuklu'yu adeta dünyaya bağladı. Artan refahla birlikte inanılmaz bir kültür, mimari ve düşünce patlaması yaşandı. Bugün bile ayakta olan bu yapılarla kendilerine has eşsiz bir mimari tarz yarattılar. Yapılarını ne mi süslüyordu? Tabii ki o meşhur turkuaz çiniler ve harika taş oymacılığı. Dönemin manevi lideri ise felsefesi Konya'dan dünyaya yayılan Mevlana Celaleddin Rumi'ydi. Rumi'nin öğretileri bugün Semazenler olarak bildiğimiz Mevlevi tarikatının da doğuşuna ilham oldu. Fakat bu parlak dönem doğudan gelen bir fırtınayla son bulacaktı. Moğol istilası. Tarih 1243. Kösedağ Savaşı'nda Moğollar Selçuklu ordusunu kesin bir yenilgiye uğrattı. Bu yenilgi bir dönüm noktasıydı. Selçuklu Devleti artık bir Moğol vasalıydı. İşte bu parçalanmışlıktan beylikler doğdu. İçlerinden biri Osman Bey'in beyliği tarihi değiştirecekti. Peki Selçuklu temeli olmasaydı Osmanlı var olabilir miydi? İşte kilit soru bu.
Çünkü onların medeniyeti kendinden sonraki Büyük Cihan İmparatorluğu'nun adeta bir planıydı.
Buna benzer konuları keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olun, yorum ve beğenilerinizle bize destek olabilirsiniz.